İbn-i Cevzi rahimehullahu teala der ki, Ashab-ı Kehf'in bir köpeği vardı, affedersiniz, Kıtmir. Şimdi Tarsus ve civarında Rom İmparatoru Deklanyus'un zulmü söz konusu oluyor ve Ashab-ı Kehf bu adam bizi gavur yapacak diye memleketi terk ettiler. Yani buradan işte diyelim işte 8-10 kilometre Tarsus'un dışına çıktılar, mağaraya iltica ettiler. İmanlarını muhafaza için. Orası da ayrı bir destan. Köpek de bunların affedersiniz peşinden gidiyor. Köpeğe hoş moş diyorlar, hayvan yürürken çünkü ayakları iz bırakıyor toprakta. Bunları da arıyorlar, polisler, jandarmalar vesaire. Bizi bunlar efendim yani yakalamasın diye köpeği kovuyorlar. Fakat köpek, diyor İbn-i Cevzi, hayvanlar da kendi yani yaratılışları icabı konuşurlar, anlaşırlar vesaire. Ashab-ı Kehf'in böyle bir hali vardı. Yani anladılar hayvanın konuşmasından bir şeyler. Mevlana'nın kedisinin anladığı gibi. Neticede köpeği kovuyorlar. Köpek diyor ki, beni niye kovuyorsunuz siz diyor. Yani böyle bir zalimin, böyle bir gavurun peki idaresinde yaşamayı siz zillet bildiniz. İman ve İslam'ınızı muhafaza için memleketi terk ettiniz de ben bunu anlamaktan aciz mi kaldım? Beni hicretten niye alıkoyuyorsunuz diyor. Bakıyorlar ki hayvan gitmiyor. Hayvan gitmiyor. Gene onların peşinden gidiyor. Neticede bu köpek bizi ele verecek korkusuyla hayvanı bu sefer sırtlarına vuruyorlar. Köpek onların sırtında gitmeye başlıyor bu sefer. İbn Cevzi diyor ki, bak sen de bir ehlullah'a intisap edersen, sen de bir ehlullah'ın peşinden gider, sabır, sebat, metanet gösterirsen, böyle lagaluga yok ha. Bu işte samimiyet esastır. Bir müddet yürürsün kendi ayaklarınla. Hatta tarikat böyle öyledir. Bir yere kadar aklı maaşla gelirsin. Bir yerden itibaren ilave dingil misali sana aklı maad verirler. Oradan öteye peki gelişen bütün haller aklı maadla hallediliyor. Tarikatta bir de böyle bir kanun vardır. Bir yere kadar Kıtmir geldi, baktılar ki bu samimi cidden vesaire, bu köpek bizim başımızı yakmasın diye hayvanı sırtlarına vurdular. Diyelim yayan giden köpek şimdi omuzda gidiyor vesaire. Ehlullah'ın da böyle kanunu vardır. Ve diyorlar ki Ehlullah'a olan bu muhabbetten dolayı cennete girecek efendim dört hayvandan bir tanesi de Kıtmir'dir. Kıtmir'dir. O da iman sahibi, ameli salih sahibi olan insanlarla birlikte cennete girecektir. Bazen bilmiyorum, arkadaşlar belki biraz fazla görüyorlar. Fazla efendim mübalağa mı yapıyoruz tevazuda bilmiyorum. Gel Allah ya hepimiz hakiki tevazu nasip eylesin ama yani şu sözü söylemekte bir zarar olacak kanaatinde değilim. Yani köpek kadar affedersiniz, Ehlullah'a muhabbeti olmayan adamın markası ne? Markası ne? Markası ne? Her şey durmuştur. Her şey bitmiştir. Cami rahimallahu teala ne güzel söylüyor. Ya Resulallah, Çebaşet çun segi ashab-ı keyif dahil cennet şevem der zümre-i ashab-ı to. O revet der cennet men der cehennem keyrevast. O segi ashab-ı kehif men segi ashab-ı tu. Cami kuddise sirru. Ya Resulallah, ey Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, çebaşet çun segi ashab-ı keyif dahil cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. Ya Resulallah bu ne iştir diyor ya. Bu ne haldir ya Resulallah diyor. Ashab-ı keyfin diyor köpeği Kıtmir diyor senin ashabınla birlikte diyor cennete girecek diyor. O revet der cennet, men der cehennem keyrevast. O Kıtmir senin ashabınla birlikte cennette gezecek, tozacak, ben ise cehennemde gezeceğim. Ya Resulallah bu ne acayip haldir ya. Şimdi pazarlık başlıyor. O segi ashab-ı kehif men segi ashab-ı tu. Kıtmir ashab-ı kehfin köpeği olduğundan onlara muhabbet beslediğinden cennete girecekse o Kıtmir ashab-ı kehfin köpeği olduğundan dolayı böyle bir rütbe makam kazandıysa ben de senin ashabının köpeğiyim diyor ya Resulallah. Yani köpeğe bu muamele yapılıyorsa ben de senin ashabın köpeğiyim diyor. Muhabbetin delemeyeceği hiçbir duvar yok. Yeter ki sahih ve sağlam olsun. İnsan kalbi balığa benzer. İnsan kalbi balığa benzer. Ehlullah'ın sevgisi ise göle benzer, suya benzer. Balık gölde yaşar. Yani kalp, tatmin, kalbin huzuru Ehlullah Kaddesallahu esrarahuma efendim muhabbete bağlıdır. O bir göldür. Balık peki gölde yaşar. Eski insanlar bunun farkında olduğu için amir, memur, kadın, erkek vesaire falan Allah gidiyor da gidiyor.